Münafıklarla ilgili ayetler var mı sende?
Hemen bulayım inşallah.
Hocam ben de e, tam da buna uygun bir soru var. Eğer izin verirseniz seyircimizin sorusunu aktarayım.
Tamam.
Hocam münafık, münafıklarla ilgili bir ayet okudum. Tamam kabul derler ama yanından çıktıkları zaman onlardan bir grup karanlıkta senin söylediklerinin tersini kurarlar. Allah karanlıklarda kurduklarını yazıyor. Sen de onlardan yüz çevir ve Allah'a tevekkül et. Vekil olarak Allah yeter. Nisâ Suresi seksen birinci ayet. Mehmet Can Yüce Osmaniye'den bize sorusunu şöyle aktarmış. Münafıklar önce peygamberlerin dediklerini kabul ediyorlar, inanıyorlar ama kendi başlarına kalınca inkar ediyorlar. Bir insan nasıl böyle ikiyüzlü, samimiyetsiz olabilir? İnkar ediyorsalar neden Müslüman, müminlerle beraberler? Münafıkları nasıl anlarız ve onlardan nasıl sakınabiliriz hocam demiş.
Maşallah çok uzun bir soru. <laughs> Kur'an'da münafıkların uzun uzun alamet vardır. Münafıklar zora gelmezler. En açık alamet odur. Zordan çok kaçınırlar.
Evet.
Yani canları tatlıdır. Ama namaz kılar münafık. Oruç tutar, zekat verir.